Alarko gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz şablon durumumuzda bir önceki stop noktası olan 70 bölgesinin altına geçiş yaparak bu bölgede bir düzeltme durumunu oluşturup 61 bölgesinde tutunmayı sağlayıp oradan tepki verdiğini görüyoruz. Fakat tepkiyi 70 bölgesinin üzerine taşıyıp o bölge üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme ve düzeltme, hatta çift tipi ihtimali dahi oluşturabileceğinden dolayı şu bölgenin altına geçişlerde dikkatli olmakta fayda görüyorum. Çünkü bu bölgenin altına geçerse tekrar yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz şu bölgedeki dip nokta ve daha sonraki kesin stop noktası olarak belirlediğimiz 58-50 bölgesinin de altına geçiş ihtimalleri meydana gelebilir. 65 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor şu anda şablon bölgemizin alt noktası. O bölgenin altına geçişler meydana gelirse tehlikeli durumlara doğru giden sürecin başlangıcını oluşturabilir. 65 bölgesinin altına düşüşler olmadan tekrar yukarı tepki vererek bir önceki stop noktası olan 70 bölgesinin üzerine geçiş sağlarsa da şablon bölgesinin üst noktası olarak direnç takibi bu bölgede gerçekleşebilir. Yani 75 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 75 bölgesinin üzerine geçişler sağlanırsa tekrar şablon bölgesinin ikinci bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin üst bölgesine geçiş sağlayacağından dolayı tekrar yukarı yükselişleri yapma ihtimali ve bu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesi olan 87-35 bölgesini yakın hedef bölgesi olarak takip edebiliriz. O yüzden burada takip edeceğimiz en önemli noktalar 75 ve 65 bölgesi olarak şu şablon bölgesinin alt noktası ve üst noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Emlak gayrimenkul grafiğimizde şablon durumumuzda belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olan 7.50 bölgesinden tekrar tepkiyi verip bir önceki hedef noktamız olan 8.50 bölgesinin üzerinde haftayı kapattığını görüyoruz ve tekrar yukarıda gerçekleştirmiş olduğu 9.50 hedefine doğru süreci devam ettirmek için tepkisel hareketi gerçekleştirmiş. Tabii bu bölge üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirerek şablon bölgesinin üst noktası olan 9.15 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimali oluşturabilir.
O bölgenin üzerine geçerse de 9.50 hedefini gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen şablon durumunu devam ettirebilir. Tabi bu tepkiyi devam ettirip 9.15 bölgesine taşıyabilirse daha üst bölgelere de devam ettirme ihtimalini arttıran şablon durumunu sürdürebilir. Geri çekilmelerde öncelikle tabii ki bu tepkiden sonraki şablon bölgesinin alt noktası 8.15 bölgesi şu andaki en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölgenin altına geçişlerde yarı yarıya stop noktamız olan 7.50 bölgesi ve en alt bölgede olan 6.70 bölgesinde de kesin stop noktalarımızı takip etmemiz gerekiyor. Öncelikle 8.15 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek üst bölgedeki hedeflere gitmek isteyen şablon durumunu devam ettirme isteği daha fazla gözüküyor. Halk gayrimenkul grafiğimizde şablon durumumuzda bir önceki stop noktası olan 5.15 bölgesinin altına geçişlerden sonra belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası ve 4.30 bölgesindeki dip yaptığı bölgeyi de kesin stop noktası olarak belirledik. Bir önceki stop noktası olan 5.15 bölgesinin üzerine tepkisel hareketleri devam ettirip o bölgede tutulmuş olduğunu görüyoruz ve şu şablon bölgemizin üst noktasındaki direnç noktasını da test ettiğini görüyoruz ve bu bölgenin üzerine geçişleri sağlayabilirse tekrar yükseliş kanal bölgesinin üzerine geçerek yukarıdaki yükselişleri devam ettirmek isteyen bir şablon durumu meydana getirebilir. 5.70 bölgesi. 5.70 bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece de bu ara bölgede şablon bölgesinin içerisinde güç kazanma hareketlerini devam ettirebilir. Şablon bölgesinin alt noktası olan 4.65 bölgesi en önemli destek noktası ve yarı yarıya stop noktası olarak belirledik. O bölgenin altına geçişlerde daha aşağıya doğru olan süreçte karşılaşma ihtimali oluşacağından dolayı yarı yarıya stop olarak değerlendirmemiz gerekebilir. 4.30 bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. Altına geçişlerde mutlaka stop yapmak gerekiyor. Işıklar Holding grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon bölgemizde kesin stop noktası olarak belirlediğimiz bir önceki noktaya, yani 1.90 bölgesine tepkisel hareketi gerçekleştirmiş. Üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse tekrar yukarı devam eden süreci gerçekleştirebilir. Bunu sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilmelerde yarı yarıya stop noktası olarak 1.70 bölgesini belirledik. O bölgenin altına geçişlerde de 1.40 bölgesini kesin stop olarak takip etmemiz gerekiyor. Üst bölgeye devam edebilmesi için öncelikle 1.90 bölgesindeki bir önceki kesin stop noktamızın üzerinde kalıcı kapanışlar veya hacimli bir yükselişte yukarı devam eden süreci gerçekleştirmek için şablon bölgemizin şu bölgesinde bulunan 2.05 bölgesindeki en önemli direnci geçip üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor. Bunu sağlayabilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran bir görüntü olur.
İhlas gayrimenkul grafiğimizde de gördüğünüz gibi bu bölgedeki kesin stop noktasının altına geçtikten sonra derin bir düzeltme durumu oluşturarak birli bölgeye kadar bir düzeltme durumu oluşturduktan sonra o bölgeden tekrar bir tepkisel hareket oluşturduğunu görüyoruz. Bu bölgede de cuma günkü hacimli yükselişle beraber de üst bölgede tutunmayı sağlamış 1.10 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. Artık o bölgenin altına geçişlerde de bir bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerde daha aşağıya olan süreçte karşılaşma ihtimali artabilir. Cuma günkü vermiş olduğu tepkisel hareketleri devam ettirip şablon bölgesini şu bölgedeki direnç noktası olan 1.20 bölgesinin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları oluşturabilirse şablon bölgesinin üst noktası ve bir önceki stop noktası olan 1.30 bölgesine kadar da yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Tabi 1.30 bölgesi geçilmediği sürece tekrar yukarı devam etme ve bu bölgede yapmış olduğu zirve olan 1.60 bölgesindeki yakın hedef bölgesine yükselişleri devam ettirme ihtimalini bu bölgede güç kazanma hareketlerinden sonra oluşturabilir. 1.30 geçilmediği sürece de tekrar geri çekilme ihtimalleri oluşsa da artık 1.10'un altına düşüşler olmadığı sürece bu bölgede güç kazanma hareketlerini sürdürüp yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat 1.10'un altına düşüşler her zaman için tehlikeli boyutlara doğru giden sürecin başlangıcı olabilir. Kiler gayrimenkul grafiğimizde bir önceki stop noktamız olan 3.05 bölgesinin altına geçtikten sonra belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi ve kesin stop noktası olarak da artık 2.50 bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgede kalıcı kapanışları devam ettirebilirse, yani 3.05 bölgesinde kalıcı kapanışları devam ettirebilirse, şablon bölgesinin üst noktası olan 3.75'e kadar yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturur. Fakat 3.75'in üzerine geçişler olmadığı sürece tekrar bu ara bölgede güç kazanma hareketlerini sürdürerek şu şablon bölgemizi doldurmak isteyen bir görüntüde meydana gelebilir. Buradan sonra tabii ki tekrar aşağıya düzeltme durumlarının devam etme ihtimali oluşturursa 2.50 bölgesindeki kesin stop noktasının altına geçişler daha tehlikeli boyutlara doğru giden bir derin düzeltme ihtimali oluşturacağından dolayı geri düşüş durumlarında 2.50 bölgesinde mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Vakıf gayrimenkul grafiğimizde şablon durumunda bir önceki stop noktası olan 5.20 bölgesine tekrar bir geri dönüş oluşturup o bölgeye yakın kapanışlarla haftayı kapatıp şu şablon bölgemizin içerisinde kapanışı sağladığını görüyoruz. Tabi bu durumdan sonra geri çekilmeler tekrar oluşturursa yarı yarıya stop noktası olarak 4.95, kesin stop noktası olarak da bu bölgede yapmış olduğu dip noktadan 4.25'i belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına tekrar düşüşler daha tehlikeli ve daha derin düzeltme durumları oluşturacağından dolayı geri çekilmelerde güç kazanma hareketlerinde bu bölgeleri yarı yarıya stop ve kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadan burada güç kazanma hareketlerini sürdürdükten sonra yukarı tekrar tepkisi hareketleri devam ettirip şablon bölgesinin üst noktasındaki direnç noktası olan bu bölgede 5.90 bölgesi, 5.90 bölgesinin üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturabilirse burada yapmış olduğu yakın zirve bölgesi olan 6.65'i test edip üstünde daha yukarılara giden bir şablon durumunu meydana getirme ihtimalini oluşturabilir.